Gücü kalmadı. Esnafın dayanacak gücü kalmadı. Elektrik zamları geri alınsın.
Zamlar geri alınsın. Zamlar geriye.
Elektrik şirketleri
Bu kadar çile, bu kadar sıkıntı, bu kadar ekonomik kaygı ama bununla da bitmedi. Küçük işletmeler ve esnafın yok olması için adeta bir darbeye daha ihtiyaç vardı sanki. Bu da yüksek enflasyon, işletme giderlerinin karşılanamayacak oranda artması, artan kira, artan stopaj, artan vergiler ve sonunda da fahiş oranda artan enerji fiyatlarıyla esnafa bu darbe vurularak adeta nefes alamaz hale getirilmiştir. Esnafı boğan zamlar geri alınsın. Talebimiz budur.
Yani esnaf zaten zor durumda. Kemeraltı esnafı zaten pandemi oldu. Ekonomik kriz var, dolardaki yükseliş, fiyat artışı zaten sıkıntılı bir süreç. Ya üzerine ekstra da elektrik niçin arttırılıyor anlamıyorum yani. Neden kimi zengin etmeye çalışıyoruz biz yani?
Şikayetçiyiz tabii. Ben 7 yıldır Kemeraltı'nda esnaflık yapıyorum. Hiç bu kadar daralmadık. 2-3. Yılımız pandemiyle boğuşuyoruz. Restoran işletiyorum. 8 ay kapalı kaldık. Ama bu elektrik zamları başka bir darbe oldu bizlere. Kiram kadar, kiramı geçen elektrik faturaları almaya başladım ben ve buna itiraz ediyoruz. Yani yakında bence yüzlerce esnaf kepenk kapatmak zorunda kalacak bu sayede. Yani bırakın geçinebilmeyi, dükkanlarımızı açık tutamayacağız artık. Yani bir restoran olarak mesela ben 2000-3000 lira elektrik faturası gelirdi. Şu an 5000-6000 lira buldu. Yani bu Şubat ayında daha da yükselecek diye düşünüyoruz. Onun için kabul etmiyoruz. Geri alınsın istiyoruz. Talebimiz bu.
Yapılan son zamlar gerçekten kabul edilir bir zamlar değil. Makul değil zamlar. Yani biz yemek işi yapıyoruz. Yemekler aynı fiyatlara yansıtamıyoruz. Şu anda gelen zamlar her şey %100'ün üzerine arttı. Özellikle temizlik ürünleri, ambalaj ürünleri, kullandığımız ürünler %200, %300 artan ürünler var.